Çok ses vardı. Şimdi hemen ölü iki tane kutuyu açalım. Abi iki tane ölü katı. Acaba ne verecek arkadaşlar? Bastım birincisine. Geldi. Dur birazcık şey ya. Ona bana basıyorum. Bir gözü kapalı gibi ona bastım. dokuz yazdı. Oo.
Teamwork makes the dream work.
Chester, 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 Chester lan Chester. Vallahi billahi Kur'an'ı geri çarpsın Chester. Chester. Kur'an çarpsın Chester. Allah. Allah. Allah'ım Allah'ım bana şaka de. Bu bana yalan de, yalan yalan. Abi Chester. Abi Chester, Chester, Chester. Abi. Abi Chester. Allah. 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 otuz altı. Abi. Allah. Chester. Chester lan Chester, Chester. Allah sana muhtacım. Vallahi billahi Kur'an-ı Kerim çarpsın. Video başlamadan dedim ki Allah'ım inşallah efsane bir karakter ya da karakter çıkar dedim. Amin dedim. Allah çarpsın. Çıktı. O an elim her şeyim titriyor. Vallahi Allah Kur'an çarpsın. Şu an elim titriyor bak, ciddi diyorum. Şunları da alalım. <laughs> Abi yaktın beni, yaktın yaktın. Ya Allah'ım sen şükür ver. Allah'ım. Allah'ım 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 Allah'ım. Hep seni, sana güveneceğim. Hep sensin. Bir dakika lan, benim Frank. Abi otuz bir rank ya, ayıp oluyor yani. Abi Chester.
Sen ne diyorsun? Chester çıktı lan bana. Abi. Allah'a muhtacım. Allah'ımı çok seviyorum. Bir defa daha da küfür etmeyeceğim. Bir defa daha da küfür etmeyeceğim. Harbi diyorum. Ben bir defa daha da küfür etmeyeceğim. Allah çarpsın ki lan yine küfür, küfür sayılıyor mu lan Allah çarpsın. Neyse. Bir daha ben küfür etmeyeceğim. Bir daha daha da küfür etmeyeceğim. Lan Chester çıktı lan. What the fuck? Abi sen şaka yapıyorsun. Ciddi diyorsun, sen şaka mı yapıyorsun abi? Abi Chester, Chester, Chester. Chester çıktı. Abi bak şu an ciddi diyorum. Şu an var ya kalbim küt küt atıyor. Küt küt. Abi ciddi diyorum, şu an kalbim küt küt atıyor. Allah işte, Allah en büyüktür Allah.
Another satisfied customer.
Chester lan.
Please leave a review.
Sen ciddi misin? Chester çıktı lan. Buna ne lan? Buna bir şey yapılıyor mu? Dur yazayım şuraya Chester. Chester yazmasını bilmiyorum. Oğlum var ya. Ciddi diyorum şu an elim ayağım titriyor titriyor. Şu an ciddi diyorum.
Teamwork makes the dream work.
Chester. Sen şaka mısın abi? Lan ben yanlışlıkla şeye girdim ya.
Allah'ım.
Uh, back on the grind.
Her zaman sana güveneceğim. Öyle.
Ew.
Öldü bu.
Uh, back on the grind.
Ben şurada pusuyorum. Böyle. Tamam.
Whatever. Leave me alone.
Yeni güncelleme mükemmel.
YOLO! Woo! I'm shook.
Abi tabii ölürdük de. Can dolduracaktım.
This is so lame.
C E O of Brawl Stars.
Chester çıktı lan.
Leave me alone. Uh, back on the grind. Don't touch the star.
Ya şu el bitsin. Bitmezmiş lan bu.
You can't make me. Don't touch the star. Uh, back on the grind.
Allah'ım.
C E O of Brawl Stars.
Abi. Lan.
You can't make me!
Buna da mı Chester çıktı? Hadi. Yok lan. Vardır. Şeyin vardır lan. Cemal Pro'nun. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Ciddi diyorum, görüşürüz. Bay bay. Elim ayağım tutmuyor şu an. Ciddi diyorum. Çok. Yok abi yok. Abi şu an Chester çıktı ya. Şaka gibi ha. Şaka gibi Chester. Şaka gibi. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.